Sen buraya git, buraya, buraya.
Never mind.
Tamam.
Buraya, ben buraya gidiyorum. Ayrıl. Ayrıl, ayrıl.
I watch out, dears. Body nearby.
Yeleği alsana oradaki yeleği.
Lan benim silahımı aldı ya şerefsiz.
Yeleğin var mı?
Lan adama bak, adama bak.
Hostile. Danger close.
Neredesin? Lan silah gitti. Tüh.
Kanka adam burada.
Baba sen ortaya gittin baba. Bize gel, bize gel.
Ya benim silahımı aldı ya.
Baba yelek bulman gerekiyor. Ne lazım?
Tamam buldum buldum.
Hangi silah?
Ben buldum yelek.
Shall we head this way, darling?
Hangi silah?
Oh, first blood. Who'd have thought a blood sport would be so bloody?
Şey R99 vardı. Geldi önümden aldı ya çakal.
Ötekini de aldı ya. Benim de önümde vardı. Onu da aldı.
Ben tam bakıyordum hangi silah diye.
Var mı silah?
Var var, silahım var. Silahım var da şey var. G7.
Ah gel gel sen var gel gel.
R301 here.
Tamam. 301.
Adamlar tam şeyde.
Ortada değil mi?
Bak şurada.
I suspect we will find something here.
Bizim adam ne yapıyor orada? Ortaya geçmiş.
Basıyor.
Lan biri var yanımda.
Adamlar geliyor.
Pause! Enemy here!
Firing. Reloading. Spotted one.
Reloading.
12-7.
Reloading.
İçeride.
Placing gas trap.
Burak senin yanında.
Enemy here!
Yan binanda, yan binanda.
Getting shot at. Subject down.
Yanımda. Baba yumrukluyor beni.
Thank you.
Yumrukluyor. Bir daha var, bir daha var.
Spotted Enemy spotted.
Burada.
Tango down.
Let's Subject spotted.
Yukarı çıkmaya çalışıyor. Alırsın baba. Hop. Keskin nişancı.
You'll be all right. I got you.
<laughs> Alırım buradan.
<laughs> Ya.
<laughs>
Keskin nişancıyla iyi gömdün ha. <laughs> 3x var baba.
Kanka ben sana aldım. Ben sana kardeşim boşuna bir şey demiyor değil mi? Bana bir tane keskin nişancı bul diyorum sana ya.
3x 300 abi buldun değil mi sen?
Aa bir dakika yanlış attım.
Shields are recharging.
Bunu alalım. Lan içecek yok mu?
Need some heavy ammo, dears.
Administering medical aid.
Lazım.
Bunlarda var mı kanka?
Ne lazım ha?
New kill leader. Watch your six.
İçecek.
Sniper stock over here. Level 3.
Şey var ha, göt var senin keskin nişancıya.
Administering medical aid.
Ha tamam, yelek buldum full.
45 seconds. Ring ain't far.
İçeceğim varmış lan zaten.
All things die, even champions.
Keskin nişancı götü var mı sende?
Yok. Nerede buldun?
Dinna fash yourself. Yours
Heavy ammo here.
Bir sağa bak, sola bak.
a pick me up.
Sen sol göt şeyde.
Eyes sharp. The ring's near and closing in 30.
Olmuyor bu.
İşaretledi bizim adam işaretle. Yo yo.
Extended energy mag here.
Bu mavi olmuyor mu?
Olmuyor.
Level 3.
Mavi var o zaman sende değil mi?
Ha var var zaten varmış onda.
We
O zaman bak
Long olan.
should conduct a search right here.
burada mor vardı. Orada mor vardı. Bizim adam işaretledi çünkü.
10 seconds. The ring's close and we're cutting it. Well, close.
Burada yok.
Yok mu? O zaman ötekinde.
Heavy ammo here.
Ya da kendimi aldı, ne yaptı anlamadım.
Almış.
Oraya işaretledi çünkü.
Thanks, Chum Jet.
Adam var, adam var.
Nerede?
Spotted one. Close.
Birisi şey attı, o stun attı.
Not need for nicky tears, but the ring's on the move and we're
Alev topu attı.
Oo evet evet bana sıkıyor.
Introducing a new variable. Leaving a gas trap behind.
Bir dakika kanka bunu çıkarmam lazım.
The trap is set.
Yakın mesafede olmaz.
Data soon to follow.
Lan bir dakika.
slinging an arc star. Pulling the trigger. Reloading. They went straight down.
Birini aldı.
Being shot at. Charging my shield.
Bir kişi kaldı.
Oscar Mike, I'm spotted.
Down.
Care package incoming. Let's get to the LZ.
Çok iyi.
That was the whole squad.
Hiç
<laughs> No quarter given.
An admirable kill.
Ağlarım. Hurdacı.
Reloading.
tam iyi göremedin, aldık ha.
Hı? Adam kaçıyordu ya, gördüm ben de.
Yo ben adamlar son anda gördük ki onlar bizim geldiğim bizim farkımızdalardı yani.
Give my shields a recharge.
<clears throat>
Adamlar bizim tam nerede olduğumuzu bildiği halde vuramadı.
Ya şey yakın mesafe için şeyimi çıkarıyordum kanka ya.
Administering medical aid.
Görüşümü çıkarıyordum.
Keskin nişancıya mı?
Tabii. Yakın mesafede 3x şey yapamıyorum. İsabet ettiremiyorum yani, anladın mı?
Bana şey lazım ya, bandaj.
Bandaj mı? Gel atayım sana.
I need help.
Bakayım. Al kanka 3 tane küçük var. Atayım mı?
Bende iki tane büyük var da bir tane küçük var sadece.
Ben sana küçüğü atayım. Kullan. Niye kullanmıyorsun?
Yo var da hani sonraki zaman için
Ha buluruz ya.
Thanks. Good to have another scientist.
Benim çantam yokmuş ya. Bu adamların çantası var mı?
Others have been disappointing.
vardı.
Heh, varmış. Şunu alayım ben.
99 görürsün haberi sen.
Ölürüm sevdim.
Rejuvenating.
Burada yelek var mavi.
Mavi aldırmıyorsa hani basılı tutman gerekiyorsa demek ki şey seviyesi daha düşük hani puan olarak.
Benim mavi var zaten ya. Oğlum bu ne? Adam buraya ne koymuş?
Ne o?
Baksana.
Let's check out this area.
Bunları düşman yaptı değil mi?
Ha onlar düşman. O bir tane karakter var. Ondan geçersen o barajdan baranak neyse işte.
Watching here.
Stun yiyorsun. Ama çok pis stun yiyorsun yani. Öyle çok hafif dedi. Hani hiç oynayamıyorsun öyle.
Oradan da geçmeyiz kanka. Orada çok net belli yani.
İşte onun bir de benim bombadaki gibi götü var ya, o götünü işaret ettin mi
Spotted what we science folk call a bad.
Kanka adamlar adamlar.
kayboluyor.
Solid copy. Enemy spotted. Got company out there. Got company out
Birbirine girecek
3 kişiler.
there.
onlar galiba da.
Got company out there.
Yok girmiyor birbirine. İsmi görebilir abi biri.
Bize geliyorlar.
Yok görmedi. Bizimki sıkacak. Bizimki sıkmasın inşallah.
Sıkmaz ya.
Nişan alıyor ya oraya.
Let's reposition here.
Onda keskin nişancısı.
Onda da mı keskin nişancı var?
Target over there.
Aynen onda da keskin nişancı var.
Ulan o vursa ben de vururum da vurmadım.
There is a new kill leader.
Target spotted.
Aynen bak. O bak gitsinler gitsinler.
Kill leader? New data.
Onlar gitsin.
Shall we head this way?
Gidebilirsin.
Bizim adama bak, simsar gibi saklanıyor.
I reckon we should head here.
Biz de ipten peşlerinden mi gideceğiz?
Yo gidek mi bilmiyorum ki. Biri var.
Enemy spotted. Close.
Bizim simsar ya. Bayram bu. <laughs>
Ben yanlış mı duydum ya? Adam vardı sanki burada.
Champion eliminated.
The champion was weighed and found wanting.
Şey var mı?
Neyim kanka?
İçeceğin.
Attention, the kill leader has been eliminated.
Var.
Round 2, beginning ring countdown.
Lan benim. Aa burada şey var.
Aa adamlar adamlar.
Hostile, my marker. Enemy spotted.
Attention, delivering replicator.
Got company out there.
Ya of, sıkmasaydın.
Replicator entering orbit.
Taking fire.
Aldım birini.
Down to target.
Çok iyi.
Being shot at.
Ben soldan rushlayacağım. Siz sıkıştırın. Sıkıştırın. Düştü. Düştü. Çok iyi olur.
Öbürünü de aldım. Burak ikisini de aldım.
Sıkıştır. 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 Devam sıkıştır. Ben sağdan sağladım.
Give my shield to recharge.
Biri can bastı.
Ben bastım, ben bastım. İkisini de aldım, ikisini de aldım, ikisini de aldım.
Kaldırdı ama galiba.
Frag out.
Breathe in.
Yo yo kaldırmadı.
Unleashing my singularity.
Kaldırdı kalmış.
My vision is clear.
Bir kişi kaldı.
Down to
Bad boy, I'm shooting at.
Aldık aldık.
Reloading. Last one down.
Best bouncer
Çok
Nasılım baba?
coming.
They all have to wait.
iyi aldın ha. Çok iyi de adamı kaldırmış baba. Kill sana yazma.
Olsun, bir şey olmaz. Önemli olan galibiyet.
99 var mı orada silah olarak?
Yok, R301 var.
O da olur. Çanta var mı?
Çantaya bakayım lan bunlara. Harbiden ben çantaya hiç bakmıyorum.
Phoenix kit here.
Ya bunun çantası 1.
2 3 2 4 4 2 4 var.
I'm using a Phoenix kit, pals.
3x var. 1-2 var. Aslında bunu 1-2'ye alayım. 3x artık şey geliyor. Dur.
2 4 var ha.
Rings nearby. 1 minute till close.
2-4 nerede var?
Bende ah. Yok lan nasıl atamadım?
Tamam. Oğlum bir koydum kafalarına kafalarına ya.
3x de var.
3x'i ben attım ya kanka, alan daralıyor ya.
45 seconds.
Artık şeyle oynamak istemiyorum.
Ring ain't far.
Canımız var mı ya? 3, 7.
Tek mi atıyor sen? Tek atmıyordu da tek mi attı o an?
Tek değil kanka. 3 tane vurdum. 3'ünü de kafalarına vurdum. Düştü. Öbürünü de 3 tane vurdum kafalarına vurdum.
Eyes sharp. The ring's near and closing in 30.
Düştü.
New kill leader.
Çanta var mı çanta?
If they're getting cocky, they're getting sloppy.
Bak dropta çanta var, mavi çanta.
Bir dakika kanka, şunu atmam lazım ya. Canım yok. Şundan can alayım.
Dropta mavi çanta var ona göre.
Drop nerede?
Arkanda. Bak bak.
We're close to the ring.
Hani? Ha
O drop
10
şu mu?
değilmiş.
seconds.
Şey.
I suggest we do some research in this area.
Oo, mavi çanta var harbiden. Benim için alamıyorum.
Alamıyorsan vardır.
Reckon we should head here.
O zaman vardır sende.
Tamam gidelim. Kaç tane yeleğim?
It's on. Ring's moving.
Oo canım da var. Bakayım kaç tane? 12, tamam yeter.
Fancy a stroll this way?
<coughs>
Recharge.
Ulan adamla da konuşabilsek orada adama hani düşürdüğümü gördü inşallah diyorum kendi kendime.
Görmüştür ki o da saldırdı. Ben oradayken orada o da oradaymış.
Bana bir tane uzatılmış lazım ya R301'e. Keşke baksaydım onlardan.
Care package dropping from low orbit.
Bana da lazım baba. Ben de
Extended heavy mag here.
Aha! Adam işaretledi. İnşallah o bana uyuyordur.
Level 3.
aynen uyuyor. Yok uyumuyor. Ama sen benimkini al. Atıyorum.
Uyumuyor kanka.
Extended light mag here.
Attım.
Level 1.
Tamam bebeğim aldım. Lan bu adam nereye gitti?
Yukarıda.
Fancy a wee stroll this way?
Nereye işaretledi o?
Ha orayı işaretledi de orada ne var? Kapışıyorlar.
Yo, oraya gidek dedi ya.
There's a replicator coming in. Subject spotted here. I suggest we do some research in this area.
Healing.
Ben
Watch my back.
Lan çişim geldi ya. Drop düştü Hamza.
Aa gördüm adamları.
I have a subject in view. Far off.
Sağa dikkat et. Sağa gitme.
Enemy spotted.
Oraya çukura düşersin.
Neyle işaretliyorduk lan biz? Ha tamam.
R1.
Target over there.
O bu var. Bak bu aslında çok iyi de sen oynama bunu.
Power SMG here.
Oynayamam ya, elim alışık diyor.
Ben aldım.
Kanka sollu mu gidelim?
Baba
Bu sollu gidiyor. Gel Burak gel.
bu aldığım silah aslında çok iyi baba. Ben bunu drop silahı olmadan önce <coughs> kullanıyordum hep. Hasarı çok yüksek. Şey gibi R99 gibi.
Anladım.
Oynamak istiyorsan vereyim.
Yok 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 yok. Benim silahlarım iyi.
Bir takım öldü. Aa orada. Aa bir takım daha var. Lan burası çok kötü ya. Oraya gitmeyek.
Nereye gitmeyelim? Burada durmayalım mı?
Baksana bir haritaya. Burada tüm çukur etrafımız.
Extended heavy mag here. Level 2.
Tamam gel geri gidelim gel.
Ben buraları hiç tanımıyorum.
Let's reposition here. Hostile right here.
Bizim aslında şuraya çıkmamız lazım ya.
Let's go this way.
Bence oraya çıkmamız lazım sence?
Sendeyiz baba. Gene azar yemek istemiyorum. Burayı ben hiç bilmiyorum bu Dogs'u. Burası hiç kimse zıplamıyor buraya. Yani zıplayan kimse yok. Sadece arkamıza bakalım.
Firing!
Lan bu niye sıkıyor gene?
Eyvah bizim adam sıktı gene ya.
Bak burada.
Target spotted.
Vurursun vurursun. Bak burada var. Bak burada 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 burada.
Subject spotted. They're reviving one of their own out there.
Burada baba burada.
Nerede?
Aa, vurursun vurursun.
Reload.
Bak burada vurursun.
Spotted a subject.
Reloading.
Birini aldım.
Bak burada. Burada burada. Birini aldım, birini aldım.
A care package.
İşte onları.
Kalkan koydu ya.
Reloading.
Yok kalkan değil o kaldırıyor özelliği. Karakterin özelliği. Adamı kaldırıyor.
Alt kata indi. Basma Burak, basma Burak, basma tek başına.
Basmıyorum. Basmıyorum bas.
Shield recharge.
Adam gelmiş arkamda.
Squad.
Yardım yardım yardım.
Reloading.
Oy.
That was the last of them.
Tek miydi?
Another squad
Tek tek tek.
Can bas.
bites the dust.
Phoenix bas. Phoenix bas.
Taking a knee.
Phoenix.
Catching up.
Phoenix kiti varsa onu basma, onu basma, onu.
Tamam tamam basacağım basacağım bak.
Ötekilerini bas daha hızlı basın. Bak bunu bas. Bak bunu bas, bunu bas, bunu bas, bunu bas.
Enemy spotted.
Bunu bas, bunu bas. Hepsini basıyor.
One sec. Using my Phoenix kit.
Oğlum adam gelmiş, sen bak buradan gittin az kalsın arkalayacaktı beni ya.
I got a hooligan over here.
Bak bak burada adam.
I have a subject in view.
Vurursun sen.
Bir dakika.
Not all of us are inside the ring.
Alayım canımı basayım.
Not all of us are worthy of continuing either.
Görüyorum üst katta. Acele etme biz alandayız ya, sen niye gidiyorsun hemen buradan?
Aa bunu al, bunu al. Gel gel. Bunu al. Ya atamadım bak pardon. Ah.
Ne o?
Ah kes. Uzatılmış. Bak biz adama gitmemiz gerekiyor bizim adama. Bak burada adam. Yakınlaşalım mı?
Bizim adama niye gideceğiz?
Alan o tarafa doğru.
Geldim bir saniye geldim.
Burada alanı kim daha iyi oynarsa o kazanır ha.
They're shooting at me.
Sen bizimkine yardım etsene, ben keskin nişancı oynamıyorum.
Tamam ben buradayım kanka.
Recharging my shields.
Sanki adam burada bak, adam burada.
Gördüm gördüm, yukarıda da var.
Recharging.
Yukarıdaki 47.
Ben arkaya bakıyorum. Ben ateş etmiyorum bile baba oraya. Ben atamıyorum. Gitmiyor bomba.
İnşallah aşağı düşmeyiz.
Bir takım eksik ha. O bir takım da bir takım eksik şu an.
O bizim geldiğimiz yerden gelmesin o çakal.
Bence sanki o yerini aldı bile alanda. Sanki emin değilim. Ama onlar çıkacak ha, ona göre.
Oy! Fena vurdum.
They got me.
Oha!
I'm down.
Ondaki keskin nişancıya bak.
O tek atan keskin nişancı olabilir.
Just a wee scratch, dear.
Geliyor. Burak geliyor, çabuk bak.
Stun attım, stun attım.
Spotted. Double timing.
Stun'a girdiler.
Now bash yourself.
Birini aldım, birini aldım burada, burada, burada.
Bad boys are shooting at me.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır ya.
Frag grenade!
Subject in view.
Numpty right here.
Adam basıyor da abi öldürecek.
Arkadaşını kaldırın.
Give me a sec. Recharging shields.
Kaldırın. Bak buradalar, bak buradalar. Çok iyi.
Down. Reloading.
Listen, you chose to fight me. Or maybe it was the other way around. Oh well, I won.
Yazık oldu şu maça ya. Üçüncü olduk.
Çok iyiydik baba. Oo, sen yargıda atmışsın baba.
Vallahi yazık oldu. Bir tane daha yelek bassaydım belki. İkiniz de aynı anda düştünüz abi. Biriniz dayansanız armor basıyordum ya. Neyse yapacak bir şey yok.
Ben aldım da bir tanesini.